Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Agrot hakkında bir daha video çekeceğiz. Sizinle Agrot'u paylaşmıştık zaten, %22'de kar marjı vermiştik. Hatırlayan arkadaşlar biliyorlardır. Güzel bir kar marjı vardı hissede. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir demiştik. Alan arkadaşlar videodan sonra yaklaşık %22 kar marjına ulaştılar. Pardon, ulaşacaklar. Bugün tavan kapattı. Yarın da güzel bir açılışla dediğimiz yerlere gidebilirler. Borsa Bilgini WhatsApp grubuna katılmak için de arada hemen söyleyelim. Açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. WhatsApp grubumuza ücretsizdir. Şimdi yarın önünde kırması gereken 20-24 direnci var. Onun ardından da 22-14'lere kadar ulaşıp bizim hedefimizi dolduracak. Yine bizim söylediğimiz yerin haricinde bir kanala kadar çıkabilir, düşen kanalına kadar, oralara kadar da ulaşabilir diye düşünüyorum. İzleyip göreceğiz. Şimdilik yön yukarı. Bugün 4 milyona yakında alışta bekleyen lotu var. Agrot bu şekilde arkadaşlar. Borsa Bilgini WhatsApp grubuna abone olmak için, katılmak için de yine dediğimiz gibi YouTube kanalımızdaki videonun altında açıklamalarda hep var. Açıklamalardaki linkten tıklayıp gelebilirsiniz. İyi günler, bol kazançlar.